Yükseköğretim Kurulu olarak üniversitelerimizle beraber şartlarını taşıyan ve başarılı olan öğrencilerimizin daha kısa sürede yüksek öğretim bitirmelerini ve mezun olabilmenin önünü açmak istiyoruz. Başarılı olan, isteyen daha erkenden okulunu bitirebilmeli. Biz bunun için bir çalışma içerisinde olduğumuzu söylemek isterim. Burada önemli olan şey nedir? Programın çıktıları, muktesebatının öğrenci tarafından alındığının anlaşılması, test edilmesi ve teslim edilmesidir. Yapmaya çalıştığımız şey çocuğun alabileceği, elde edebileceği becerilerin bir kısmını müfredatın dışına çıkarmak değil. Aynı müfredatı veya güncellenmiş müfredatı daha kısa sürede bitirebilecek öğrencilerin önünü açmak istiyoruz arkadaşlar. Yapmaya çalıştığımız esas olarak budur. Bu vesileyle inşallah bu çalışmalarımız önümüzdeki yıldan itibaren hayata geçirilecektir. İş yeri temelli eğitim modelinin en önemli unsurlarından biri hiç şüphesiz staj uygulamalarıdır. Öğrencilerimizin 20 gün gibi kısa ve verimsiz stajlar yerine programların niteliğine göre meslek yüksekokullarında 3+1 veya 2+2, lisans programlarında 7+1 veya 6+2 gibi uygulamalarla mesleki tecrübe kazandığı bir modele doğru programlarımızı dönüştürmeye başladığımızı ve bu konuda irademiz olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Yükseköğretim Kurulu'nun bu konudaki iradesi tamdır arkadaşlar. Bu kolay değil. Bu zaman isteyen, sabırla çalışılması gereken ve bir süreç icap ettiren bir mükellefiyet, bir ameliye değerli arkadaşlarım. Bu model öğrencilerin üretim süreçlerini yakından tanımasını, iş başında beceri geliştirmesini ve mezun olur olmaz istihdama daha hızlı geçmesini mümkün kılacaktır. Aynı zamanda iş yerinden edinilen geri bildirimler üniversitelerimizin müfredatlarının güncellenmesinde belirleyici rol oynayacak, sektörel ihtiyaçlara hızlı uyum sağlayan dinamik bir eğitim ekosisteminin ortaya çıkmasına katkı sağlayacaktır. Sorunu yalnızca üniversite mezuniyet sayılarıyla veya üniversitede okuyan üniversite öğrencileriyle açıklamaya çalışmak Sorunun hakikatini, gerçeğini veya arkasında yatan sebepleri ıskalamak anlamına gelir değerli arkadaşlar. Konu sadece üniversite sayısı, üniversite öğrenci sayıları veya bölümlerin sayılarıyla, yani statistik verilerle sınırlı bir mesele değildir. Bu büyük bir dönüşümün habercisidir. Yükseköğretim Kurulu olarak burada sizlerin de desteğiyle ortaya koymaya çalıştığımız, üniversitelerimizin de büyük bir gayretle çalıştığı konu bütün ekosistemi bu değişime, dönüşüme ayak uyduracak şekilde yeniden yapılandırmaktır. Burada bizim üzerinde durduğumuz, çalıştığımız konu tam olarak budur değerli arkadaşlarım. Meselenin doğru bir şekilde anlaşılması ve vaaz edilmesi gerekmektedir. Ülkemizin hem zihinsel beceri gerektiren alanlarda hem de sahada uygulama bilgisi yüksek iş gücüne duyduğu ihtiyaç açıktır. Yüksek katma değerli üretim ancak bu iki beceri setinin uyumuyla mümkün olabilecektir. Yani sadece fiziksel güç, pazı gücü değil ama aynı zamanda en az onun kadar entelektüel ve zihinsel becerilere ihtiyaç vardır. Bunun yanı sıra uluslararası iş gücü piyasalarından yetenek çekebilecek bir ortamın güçlendirilmesi ve yeniden beceri kazandırma yatırımlarının arttırılması büyük önem taşımaktadır. Kamu, üniversiteler, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarının birlikte hareket ederek Türkiye'nin ulusal beceri havuzunu genişletmesi, zenginleştirmesi, gençlerimizi geleceğin mesleklerine hazırlaması ve çalışanlarımızın yetkinliklerini sürekli güncellemesi artık genel umumi bir zorunluluk halini almıştır. Ve ekonomik kalkınma kapasitesini yapısında bir takım düzenlemeler yaptığımızı ve olarak belirledik. Yapılan sunumda da ağırlıklı olarak bu konularla ilgili geliştirmede ve mesleki eğitimin geleceğine dair politikaları, sektör işbirliğini ve mesleki eğitiminin yerini çoğu zaman doğru bir hale getirmektir. Bu doğrultuda OSB güncellenmesi, beceri haritalarını değerli arkadaşlarım paylaşmak isterim. Kuruluşlarının birlikte hareket ederek Türkiye'nin ulusal
Yapmak lazım. Bakın yani yine çok kısa değineceğim. Biz önce aksiyon almamız lazım. Biz İstanbul Ticaret